TikTok kahvesi, Dalgona kahvesi nasıl yapılır? Sosyal medya meşhuru TikTok kahvesi Dalgona nasıl yapılır? Yakın zamana kadar bilinmeyen Dalgona kahvesi TikTok sayesinde meşhur oldu ve herkes ne olduğunu, nasıl yapıldığını merak ediyor. Bir tür kahve olan ancak yapımı biraz zahmetli olan kahvenin lezzetinin muhteşem olduğu söyleniyor. En çok merak edilen arasında yer alan Dalgona kahvesinin Kore yapımı olduğu biliniyor ancak birçok farklı tarifi de mevcut. Fenomenler tarafından ünlü edilen kahve ile ilgili detaylar birazdan. Son günlerin meşhur olan TikTok kahvesi yani Dalgona kahvesi birçok kişi tarafından merak ediliyor. Malzemeler: 2 yemek kaşığı granül kahve, markası önemli değil. 2 yemek kaşığı toz şeker. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı sıcak su. Servis için bardağınızın boyutuna göre yarım su bardağı süt ve buz. TikTok kahvesi, Dalgona kahvesi nasıl yapılır? Dalgona kahvesi hazırlamak için ihtiyacınız olan malzemeler: 1 çay bardağı granül kahve, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıcak su. Bu üçlüyü derin ve dar bir kaba aldıktan sonra bir de köpürtmek için mikser ve benzeri mutfak aletlerinden birine ihtiyacınız olacak. Karışım mikserle birkaç dakika aralıksız çırpılarak karamel renginde köpük elde edilmiş olacak. Arzunuza göre birkaç küp buz kattığınız soğuk sütle dilediğiniz oranda karıştırarak tüketebilirsiniz. Ayrıca bu karışımı her seferinde yeniden hazırlamanıza gerek olmayıp buzdolabında veya yüksek olmayan bir oda sıcaklığında birkaç gün muhafaza ederek de kullanabilirsiniz. İkinci TikTok kahvesi yapımı. Öncelik olarak derin bir kase içerisine aldığınız 2 yemek kaşığı granül kahveyi, şeker ve sıcak suyu tel çırpıcı veya mikser yardımıyla çırpın. İlk olarak koyu renk olarak görünen bu karışımın çırptıkça koyu bir kıvamı ancak açık bir renk olacak. Adeta muz gibi koyulaşacaktır. Yaklaşık olarak 15 dakika çırptığınız bu karışımı yarım su bardağı süt ve buzları koyduğunuz bardağınızın üzerine dikkatlice koyarak kahveli kremayı servis edebilirsiniz. Dilerseniz içerisine farklı aromalar ekleyerek kahvenizin tadını kendi damak zevkinize uygun bir hale getirebilirsiniz.